bin dokuz yüz altmış altı yılında İstanbul'a geldik. Tabii o zaman babam İstanbul'da çalışıyordu. Bizler köydeydik. altmış altı senesinden bugüne kadar İstanbul Beykoz Çamlıbahçe Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Lise mezunuyum. Paşabahçe Ferit mezunuyum. Paşabahçe Şişe Cam Fabrikası'nda yirmi üç sene çalıştım. Daha sonra emekli oldum iki bin dört yılında. iki bin dokuz yılında mahallemizde muhtarlık seçimine girdim. Mahallenin de teveccühüyle iki bin dokuz yılında muhtar seçildim. O günden beri bu üçüncü dönem olmak üzere muhtar olarak görev yapmaktayım. Şimdi ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında evlendim. Eşim, eşim de annemin amcasının kızıdır, Giresun'dan. E, dört çocuğum oldu. Üçü kız, biri erkek. En büyük kızım İngilizce öğretmeni. Onun ufağı maliyeci, onun ufağı mühendis oğlan var, oğlum var. En ufağı da yine şimdi sınıf öğretmeni oldu. Hepsini elhamdülillah okuttuk, üniversiteyi bitirdik.
Ee, üç tanesi evli, bir tanesi bekar. O da şimdi atama bekliyor inşallah. Bu Mart ayında atama olursa o da bayrağın dalgalandığı bir yere gidecek. Bana sordu, nereye istiyorsun baba dedi. Kızım, bayrak nerede dalgalanıyorsa biz oraya gideceğiz. İster Hakkari olsun, ister Şemdinli olsun, isterse Edirne olsun dedim. Neresi olsa hiç dedim çekinme, gururla o bayrağı seyret yetiyor dedim. Köyde durduğumuz sürelerde e, ineğimiz vardı. Bir de koyunumuz vardı. Annem e, rahmetli e, sekiz çocuktuk, biz sekiz kardeştik. Bizi ufacık bir tarlada baktı. Aklıma geldikçe üzülüyorum. O sıkıntılı zamanlarımızı aklıma geldikçe üzülüyorum. Ee, babam İstanbul'da olduğu için iş de bulamamıştı o yıllarda. Biz e, fındıklardan toplardık. Zaman zaman da başak yapardık. Onları satardık. Ee, arazimiz dar olduğu için çok sıkıntılar çektik köylerimizde. Onun için mecburen babamız gemiye girdi. Gemiye girince de bu sefer bizi İstanbul'a aldı. O gün bugündür zaman zaman köye gideriz. Senede bir, bir aylığına ama artık bütün meşguliyetimizi İstanbul'a aldık. İstanbul'da yapmaktayız meşguliyetimizi. İstanbul'a bin dokuz yüz altmış altı yılında Giresun'dan bir Ege vapuru vardı. Ona bindik altmış altı yılında. Üç günde geldik İstanbul'a Ege vapuruyla. Tophane'ye geldik gemiyle. Tophane'de e, o zamanlar araba yok. Bizi babam bir e, şeye attı, e, sandal gibi bir motora attı. Böyle tak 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 böyle eskiden motorlar vardı. Ona at, attı. Paşabahçe'ye getirdi bizi e, motor. Oradan da babam bir at arabası tuttu. At arabasıyla beraber Baca Mahallesi'ne götürdü. Baca Mahallesi'nde bir oda tutmuş babam. Oraya götürdü. Orada kaldık bir sene. Biz altmış altıdan altmış yediye kadar. altmış yedi yılında da Çamlıbahçe'deki bu kaldığımız yeri almış. üç yüz metre kadar bir arsamız vardı. Oraya iki oda yapınca buraya geldik.
Babam gemici olduğu için, bir de bizim Karadeniz bölgesinin insanı bu bölgede çok olduğu için buraya geldi, buradaki insanların arasına. Biz denizi sevdiğimiz için denizden ayrılamıyoruz bölge itibariyle. Denize de yakın olduğu için bu bölgemiz, bir de ağaçlık, ormanlık, aynı bizim Karadeniz'i andırdığı için Çamlıbahçe'yi seçmiş. O gün bugündür. Buradan da ayrılamadık. Biz e, dört erkek kardeşiz. Dördümüz de aynı mahallede, aynı adada ikamet etmekteyiz. Babam ev yaptı, iki oda. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde iki oda ev yaptı. E, o gün oraya taşındık. E, o zamanlar çok fakirlik var. At arabasıyla pirket taşıyıp ev yapıyorlardı o zamanlar. Yerimiz tapuluydu, hisse tapuluydu ama imar olmadığı için öyle derme çatma iki oda yapmıştı. E, orada durduk. Ondan sonradan e, geliştik. Herkes iş güç sahibi oldu. Herkes kendine arsa, arsa aldı. Efendim. E, herkes evini kendi arsası üzerine yaptı. E, velhasıl burada ekmeğimiz, rızkımız buradaymış. Burada kaldık. Başka yere de gidemedik. Şimdi bin dokuz yüz altmış altı ile seksen yıllar arasında burada bir tane otobüs vardı Üsküdar'dan Dereseki'ye. Bir otobüs vardı. Daha sonra şimdi insanlar otobüs beğenmemeye başladı. Bir otobüs çalıştırdı Üsküdar'dan Dereseki'ye, beyaz bir otobüstü. Onu da, onu da kaçırdım mı işi bitti. O günden sonra biz, ben çok yürüyerek gittim iş yerine. Paşabahçe Cam Fabrikası'na çok yürüyerek gittiğimi bilirim. Otobüsü kaçırdım mı daha otobüs yok. Ama şimdi Allah'a hamdolsun gerçekten çok gelişti Türkiye. Yani ne bileyim, israf etmesek inşallah bunun gibi beş daha olur. Bana öyle geliyor yani. Araba sorunumuz vardı eskiden. Ama şimdi hamdolsun herkesin arabası var, herkesin otobüsü var. Otobüslere beğenmiyoruz artık.
Koruya giderdik Beykoz'a. Efendim çayıra inerdik. Yuşa'ya giderdik. Yuşa Hazretlerine. Efendim. E, Paşabahçe'de bizim akrabalarımız vardı. Karlıtepe taraflarında. Oralara giderdik. Yani Beykoz'da dolaşırdık. O acarlar falan yoktu o zamanlar. Oralara dolaşırdık işte. Eskiden bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekiz senelerinde burada turnuvalar olurdu. Yani bizim Ortaçeşme takımımız vardı. Çok harika bir takım. Emin olun birinci lig takımlarına kök söktürürdü. Böyle bir güçlü bir takım vardı Ortaçeşme'de. Onu seyrederdi millet. Böyle bir, biz de su satardık çocukken oralarda, çayırda. Yani futbolculara su satardık. Güzel de para kazanmıştım yani o zamanlar. Beykoz'un iş imkanı çok iyiydi. Şişecam fabrikasında üç bin beş yüz, Kundura fabrikasında beş bin, Tekel fabrikasında iki bin sekiz yüz tane işçi vardı. Bir de Vanaköy Mısır Özü Yağı vardı. Orada da var. Halat fabrikası vardı Hisar'da. Efendim, e, şu an e, ilaç fabrikası yapıldı Akbaba'ya. Serum fabrikası, avize fabrikaları, dekor atölyeleri burada, saya atölyeleri. Burası gümbür gümbürdü. Ya Beykoz'a müthiş para girerdi o zamanlar. Emin olun bir cam fabrikasının kapanması veyahut da bir kunduranın kapanması Beykoz'u sıfıra düşürdü. Esnaf çok memnundu halinden. Şişecam fabrikası milyarlarca lira para getiriyordu Paşabahçe'ye. Kundura fabrikası milyarlarca para getiriyordu. Esnafın hiçbir şeyi yoktu, korkusu yoktu. Nasılsa kundura getiriyor parayı. Şimdi ne olacak? Çok esnaf kepenk kapattı mesela şimdi. Yani bazen belki de şimdi siftah yapamadan kapatanlar da vardır belki. Yani şimdi yoktur da bundan önce de vardır yani o.
Vallahi gençlere sabırlı olmalarını tavsiye ederim. Büyüklere karşı saygı, küçüklere sevgi. Yani bunları tavsiye ederim. Tahsilli olmalarını isterim. Şimdi artık her şeyi yaparım diye bir şey yok yani. Her şeyin uzmanlığı oluyor her yere. E, tahsillerini yarım bırakmasınlar. Efendim. Yani gençler e, eskiden bir meslekle idare ediyorduk ama şu anda gençler en azından üç mesleği olması lazım ellerinde. Çünkü zaman değişti. Bir de bizim bölgemiz artık turizm bölgesi oldu. Daha öyle fabrikada sıradan işçi bilmem şu bu olmuyor. Mümkün olduğu kadar eğitimini güzel bir şekilde yapmalarını, en az en az iki yıllık bir teknik okul mezunu olmalarını tavsiye ederim. Efendim, zamanını boşuna geçirmesin kimse. Emin olun yaşım altmışa yaklaştı. Bir günüm bile boşa geçmedi. Hala da bu işleri nasıl bitireceğim diye mücadele ediyorum. Yani zaman çabuk geçiyor. Geriye baktığımız zaman şöyle beyaz bir perde görmesi, görmemiz lazım arkamızda. Ee, günlerimizi iyi geçirmemiz lazım. Başka da bir tavsiyem yok.